Hava Tahmin Merkezi tarafından yapılan son analizlere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu Marmara'nın doğusu, İç Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu ile Muğla, Adıyaman ve Siirt çevrelerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor.
Merhaba, benim adım Alexa. Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin sunucusuyum.
Yağışların, Batı Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeydoğusu, Tokat, Yozgat, Amasya, Sivas, Muğla, Denizli, Tokat, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan ve Tunceli çevreleri.
Merhaba, benim adım Alexa. Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin sunucusuyum.
Kastamonu'nun kıyı kesimleri ile Doğu Akdeniz'in Toroslar kesiminde yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı, iç ve doğu kesimlerde 2 ila 6 derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Rüzgar, yurdun kuzey ve batı kesimlerinde kuzey,
Merhaba, benim adım Alexa. Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin sunucusuyum.
diğer yerlerde güney yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette, Doğu Karadeniz'in doğusu ile Doğu Anadolu'nun doğusunda güney ve güneybatı yönlerden kuvvetli esmesi bekleniyor. Uyarılar: kuvvetli yağış ve yerel dolu uyarısı, yağışların, Batı Akdeniz'in iç kesimleri Muğla, Antalya, Isparta, İç Anadolu'nun kuzeydoğusu Muğla, Denizli, Tokat, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan ve Tunceli çevreleri, Kastamonu'nun kıyı kesimleri ile Doğu Akdeniz'in Toroslar kesiminde yer yer kuvvetli olması beklendiğinden yaşanabilecek sel su baskını, yıldırım, ulaşımda aksamalar, yağış anında kuvvetli rüzgar, yerel dolu yağışı gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.
Merhaba, benim adım Alexa. Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin sunucusuyum. Merhaba, benim adım Alexa.
Kuvvetli rüzgar uyarısı, rüzgarın, Doğu Karadeniz'in doğusu ile Doğu Anadolu'nun doğusunda güney ve güneybatı yönlerden kuvvetli esmesi beklendiğinden yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.
Yapay zeka teknolojisiyle geliştirilen Türkiye'nin sunucusuyum.